Tam ortalasan daha iyi olur. İsmail Bey, kendi imkanlarınızla bir Ferrari araç yaptınız.
Evet.
Bunu nasıl başardınız? Bize kısaca anlatır mısınız?
Bunu e, önce kafamda tasarladım. Hangi araba daha uygun olur? Hangi kasa daha yakın olur? E, Hyundai Coupe'a karar verdim. Honda F X Coupe'a karar verdim. Modifiye arkadaşlarım var. E, Adana'da Emin ustamız var. Sac üzerine master görmüş. Yani Amerikan araçlarının komplesini kendi çeviriyor. Arabayı onun yanına götürdük. Bir nevi yani kendi imkanlarımızla yaptık aracımızı.
Ferrari'nin hangi modeline benziyor bu araç şu anda? Biraz Scuderia modeli.
Scuderia. F dört yüz otuz Scuderia.
Peki ne kadar para harcadınız buna? Ne kadar sürede yaptınız bunu?
Aşağı yukarı iki üç ayımızı aldı. Komple yapımıyla, boyasıyla falan. Aşağı yukarı yirmi bin lira falan harcadık arabaya.
Al abi çıkarıyorum.
Yandan alsa haberiyle şey reklamı yapamam.